Hi and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Hi, and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Bugün değişik bir ders olacak. Böyle satranç üzerinden İngilizce ile bir bağ kuracağız. Belki de saçmalıyorum, <laughs> bilmiyorum yani. Şimdi bazı terimler değişiyor. Nasıl değişiyor? Mesela biz bunlara piyon diyoruz, tamam mı? Onlar pawn diyor. Normal. Der hocam ne olmuş? Tamam. Bak bu kale ama İngilizler buna castle demiyor. Rook diyor. Ondan sonra bu ikinci arkadaşa bakalım. At normalde horse denmesi lazım ama knight diyorlar. Şövalye anlamına geliyor knight. En ilginci şurada karşımıza çıkıyor. Biz buna fil diyoruz. Onlar elephant demiyor. Bishop diyor. Bishop neden diyorlar? Bishop'ın aslında hani fille uzaktan yakından ilişkisi yok zaten. Bishop piskopos demek. Yani bildiğimiz din adamı yani. Peki neden buna piskopos demiş bu psikopatlar? Orta çağda hani böyle cadılar falan, cadı avı zamanı falan oluyor ya, onlarda da yasaklı dönemlerde her zaman acayip buluşlar türüyor. Bunlara bir örnek bu da. Rivayet bile olsa benim hoşuma gitti. Diyorlar ki tez toplansın satrançlar diyor o zamanın Avrupalıları. Yasaklanıyor falan oyun. Ondan sonra açık gözüm diyor ki devlet lum diyor, haşmetme yap diyor. Gel bu oyunu yasaklama diyor. Bu oyunda siz de varsınız diyor. Efendimiz diyor. Nasıl diyor? Bak diyor bu var ya bu üçüncü şahıs diyor. Üçüncü tekil şahıs. Bunun adı diyor Bishop. Yapma ya diyor o zaman din adamı. Hani piskopos ya kendi de oyunda olunca böyle hafif havalara giriyor demek ki. Evet diyor bak bunun adı Bishop. Sen de varsın bu oyunda deyince tamam ulan diyor. Yürüyün diyor. Serbest bu oyun diyor. Ondan bunun adı Bishop kalıyor. Bu oyun zaten hani Hindistan temelli olduğu için Chaturanga dört köşe anlamına geliyormuş rivayete göre. İran'dan da girdiği de söyleniyor. Çünkü mesela şah ya bu. Bu şah. Onlar buna king diyor, kral diyor. Buna queen diyor, kraliçe diyor. Biz ne diyoruz? Şah, vezir diyoruz. Buna fil demişiz. Fil çünkü Hindistan'ın en önemli ağır vasıtalarından biri bugün. <laughs> Demek ki yani doğru hani fil olması lazım. Bishop değil. O rivayet benim hoşuma gitti. Doğru olabilir. Şimdi gelelim mesela bak buradan bir tane play değil de kendi oyununu oyna vardı burada. Neredeydi bu? Ha bak burada da mesela İngilizcemizle ölçelim. Create, yarat, your own game. Kendi oyununu yarat. Kur yani. Pawn ya bu. Pawn'ı tuttum ben böyle iki kare attım. İki kare attım. Bu bir hamle oldu. Buna move deniyor. Move. Bu bir hamle oldu. O da bir hamle yapsın. Ha bak. Burada yeri gelmişken şeyi de söyleyeyim ben. Notasyon dediğimiz olayı da söyleyeyim. Şimdi bak burada 8 tane dikey, 8 tane yatay. Yani horizontal, vertical olayımız var ya. Bu horizontal yatay, ufuk anlamına da gelir horizon. Bu da vertical, dikey. Televizyonlarda çok hani görürsünüz böyle ayarlarında horizontal bilmem ne kaç frekans falan. Şimdi bunların her biri biz hamle diyoruz. Onlar move diyor. Move aynı zamanda ne demek? Taşınmak. I moved To New York, New York'a taşındım gibi. Aşağısı da kurtarmıyor. Bu rook ya. Fakat rok yapmak da oradan geliyor zaten. Hani bize öyle geçmiş. Ama İngilizce'de buna rok yapmak öyle denmiyor da mesela. Bak şimdi göstereceğim birazdan. Şuradan kısa rok yaparak gösteririz. Bunu attı. Bu da diyelim. At buraya çıktı bak. F3. F3'e çıktı at. F3, tamam mı? İngilizce normal F3 o aynı. Bishop nereye geldi? G, H, H6. Oraya geldi. Bu da E2, E2'ye geldi. Bu rok hareketini yaptık ya. İngilizce'de buna rok yapmak denmiyor. Şöyle deniyor. Castling diyor. Castle kale demek. Nedense öyle bir fiil üretilmiş yani castling. Rok yapmak. Rok yapmayı öğrendik. Move, bu taşları tanıdık. Rook, mesela fork var, çatal yapmak falan. O kadar satranç terimlerine şu anda girmeyi düşünmüyorum. Hani sadece bu bishop'la horse olayına dikkat çekmek istedim. Yani birebir bazen çevrilmiyor şeyler, değişiyor anlamlar böyle ve bunlar önemli farklar yaratabiliyor bazen. Şimdi hazır buraya gelmişken de mesela burada şu Lucas Chess'i de size tanıtayım. Hem buradaki menüleri biraz tanıtayım size ne olduğunu falan. Bu sözcük reinitiate, yani initiate başlatmak, reinitiate yeniden başlatmak, onun kısaltılmışı. Help to move sana yardım ediyor. Hamle yapmana yardım. Bazıları da çalışmıyor yalnız. Ha bak, çok ayrıntısına girmeyeyim. Mesela close, close zaten kapattık. Satrancı öğrenmek istiyorsun. Train, training, antrenör. Bak hep aynı kökten geliyor. Yani çalışmak, daha çok böyle kafanı vücudunu çalıştırmak gibi düşün. Basics. Check your memory. Hafızanı kontrol et on a chessboard. Bir satranç tahtasında hafızanı. You have 16. You have 18 seconds. Second. Second hem ikinci demek. First, second hem saniye demek bak. To remember the position of three pieces. 3 parçanın diyor bak. Parça dedi taş diyoruz biz bunlar. 3 taşın pozisyonunu, konumunu diyoruz daha öz Türkçeyle. Hatırlamak için 18 saniyen var. Beginner, bunları zaten hepiniz biliyorsunuzdur oyunlardan falan. Beginner başlangıç, tamam mı? Başlayalım. Kendini böyle sınayabilirsin yani. A5'te A5 İngilizce söyleyeceksek. Rook, kale, C, A, B, C. C4. Ha, süre 18 saniye geçirdik ya. Neyse tamam öyle yapalım. The position incorrect diyor. Yapmadık zaten. Doğru değil pozisyonunuz diyor. Şimdi orada correct yazıyor değil mi? Correct. Correct gibi hatta. <laughs> Doğru demek. Doğru değil derken it is not correct de diyebiliriz ama daha kolayı var. Incorrect. Mesela corrupt. Rüşvet vermek, çürütmek, çürümek, çürüyebilir. Buraya in getirdik. Incorruptible, çürütülemez. Ne? Mutlu. Unhappy, no. Bu sefer ne oluyor? Unhappy oluyor. Unhappy yanlış oluyor. Yani unhappy oluyor. Bu sefer olumsuzluk ekini un getirdi. Peki niye bu birinde in diyor da birinde un diyor? Hocam ben bunu nereden anlayacağım? Sen bunu hiçbir yerden anlayamayacaksın. Çünkü ben de anlamadım. Bunu ne yapacaksın? Ezberleyeceksin. Bunu İngiliz de anlamaz muhtemelen.
Dil yıllar içinde kendini o şekliyle ifade etmiş. Devam edelim. GM. Satranç terimlerinden bahsetmiştik ya. Şimdi böyle yan bilgi de veriyorum tabii. Hani böyle bir dedim ya, doğaçlama bir ders oluyor bu. GM tabii okunuyoruz ama şöyle daha çok bu yazılır kısaltmada. Bu Grand. Evet. Güzel bir ne sesi bu? Matkap sesi. Bu da Master. Grandmaster, büyük usta. Bir de ip usta var ki konuyla hiç alakası yok. Evet, matkap sesinden kurtulmuş olarak devam edelim. Şimdi bir de orada ne yazmıştık? Piece değil mi? Bu satranç terimleri arasında taş anlamına geliyor. Parça, taş. Biz taş demişiz, o piece demiş. Yani stone, kaya demiyor yani. Anlatabildim mi? Yani stone, ondan sonra acaba taş demek ya da rock, kaya demek. Bunları satrançta kullanmıyor. Taş derken piece diyor. Başka ne gibi farklar var? Mesela taş almak diyoruz değil mi biz? Onlar ele geçirmek de diyor. Capture, tamam mı? Ya da taş alırken capture diyor. Ya da kill diyor. Öldürmek. Biz taşı yemek diyoruz. Mesela sen çeviri yaparken şöyle eat the stone, taşı yemek falan anlamsız olur. Capture pawn, piyonu ele geçirdi ya da işte killed knight, atı yedi gibi. Şuradan devam edelim. Mesela Grandmaster dedik ya, böyle bir şey görebilirsin. IM, bu da International Master anlamına geliyor. Uluslararası usta. FIDE görürsün. Bunun açılımı da İngilizce değil Fransızcadır. Şurada bir de aksan olacak tabi. Bu konumuz Fransızca olmadığı için bunu da böylece göstermiş olalım. FIDE'ye Fransızca demiştik. Peki hocam bu FIDE nasıl okuyacağım ben bunu? Açılımı ne? Belki bilenler vardır da mesela bak buradan, tamam mı? Diyelim ben bunun telaffuzunu bilmiyorum. Gidiyorsun Google çeviriye. Google çeviri sadece bunun için kullanın bence. Dili algıla deyince zaten Fransızca olarak algılıyor hangi dilse. Evet, dinliyoruz şimdi. Çekil ulan. Heh.
Fédération internationale des échecs.
Hocam ayıp oluyor bak, eşek falan. Böylesine önemli bilgileri de öğrendikten sonra artık başınız göğe ermiştir.